Eskişehir'den Mustafa Bey'in bir terabaytlık O L E D ekranlı sistemi hazır. Işıklı tuşlar. Test aşamasını Sultan yapıyor. Nintendo Switch oyunu Mario'yu seçti. Bir girsin bakalım. Modifiye ediyor. Bir daha basıyorsun. Bakalım Sultan, Hugo'daki gibi güzel oynayabilecek misin? Güzel. Baba hızlı gitmeyi de biliyor. <laughs> Sultan bunu ilk defa oynuyor. Yandaki tuşlara bastığında o mantarları fırlatıyor. Hem sizin hem çocuklarınız için mükemmel bir bilgisayar tabanlı bir sistem. Çocukluğunuzu çocuklarınızla yaşamanız dileğiyle. Beğendin mi Sultan?
Evet.
Herkese iyi oyunlar. Bu ürünlerimiz de hazır. Yine İstanbul'dan, Ankara'dan müşterilerimize bilgisayar tabanlı. Yine bir terabayt istendi. O L E D ekranlı. Opsiyonlar var demiştik. Ee, tuşlar farklı. Işıklı tuşlar. Bu beş yüz gigabayt olan. Bu da bir terabayt klasik sistem. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.